Görünmek istedi ol zat-ı yezdan. Mevla Teala görünmek istedi. Kendi vardı. Başka hiçbir şey yoktu. Bütün kemal sıfatları Mevla'da. Bütün noksanlıklardan münezzeh olmak, çirkinliklerden, acziyetlerden uzak olmak Mevla'ya. Yani sonsuz ilim kudret sahibi ama bir bilen yok. Sadece kendisi biliyor. Mevla istedi ki bilineyim. Birilerini yaratayım ve beni bilsinler. Mevla kendisini tanıtmak için, kendisini bildirmek için mahlukatı yarattı. Onun da başlangıcı neyle oluyor? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nurunun yaratılmasıyla başlıyor. Ki bu beyt onu söylüyor şimdi. Görünmek istediği ol zat-ı yezdan. Mevla Teala görünmek istedi. Bir hadisi kutsi'de, meşayih-i kiramın naklettiği bir hadisi kutsi'de geçer. Mevla diyor ki, Küntü kenzen mahfiyen. Ben gizli bir hazineydim. Fe ahbebtu en u'rafe. Bilinmekliğimi sevdim. Fe halaktul halka. Mahlukatı yarattım. Liya'rifuni, beni bilsinler diye. Bizim niçin dünyada var olduğumuzu bildiren bir ayet-i kerime var. Ne o? Zariyat suresinde elli beş veya elli altıncı ayet-i kerime olsa gerek. Diyor ki Mevlam, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. وَمَا خَلَقْتُ yaratmadım. El inse insanları vel cinne cinleri de yaratmadım illa. Ancak hangi gayeyle yarattım onları? لِيَعْبُدُونِ, bana kulluk etsinler diye. Kur'an'ın tercümanı kimdir? Baş tercüman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ashab-ı kiram arasında tercümanul, turcumanul Kur'an kime deniyordu? Kur'an'ın tercümanı diye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Hazreti Abbas'ın oğlu Abdullah'a deniyordu. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun için dua buyurmuşlar. Ne demişler onun için? Allahümme fakkihhu fi'd-dini ve allimhu te'vil. Allah'ım bu Abdullah'a dinde derin anlayış ver ve ona Kur'an'ın manasını öğret. Abdullah ibn Abbas radıyallahu anh Kur'an'ın manasını en iyi bilen ashab-ı kiramdan idi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle bir istişare yapılacağı zaman huzura, yani önce işte yaşlı muhacirler, ensar girerdi. Öyle sıra vardı yani. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anhu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle görüşüleceği zaman yanına onu alırdı. Düşün on on bir yaşlarında, on iki yaşlarında bir çocuk. En büyük ashapla beraber Peygamberimizin yanına girerdi. Derlerdi ki Hazreti Ömer'e, ya bu çocuğu niye büyüklerle alıyorsun? Yani hep her şeyin bir sırası var yani. Kıdem var diyorlar ya.
Evet.
Hakikaten kıdem var yani. Bir gün Hazreti Ömer Efendimiz ashab-ı kirama diyor ki, Abdullah bin Abbas radıyallahu anh çıka geliyor, gel diyor, oturtturuyor yanına. Diyor ki size bir soru soracağım. İzâ câe nasrullâhi vel fethu ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcen fesebbih bihamdi rabbike vestagfirh innehu kâne tevvâben. Bu ne demektir? Ayetin manası şu. İzâ câe nasrullâhi vel fethu, Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman ve ra'eyten nâse, insanları gördüğün zaman yedhulûne fî dînillâhi efvâcen, Allah'ın dinine toplu toplu, cemaat cemaat, kavim kavim giriyorlar, bölük bölük Müslüman oluyorlar olarak gördüğün zaman fesebbih bihamdi rabbike, Rabbine hamd ederek onu tesbih et, vestagfirhu, ondan mağfiret dile, af dile, innehu kâne tevvâben, çünkü o tevbeleri çokça kabul edendir. Ashab-ı kiram tam manasını söylediler işte, bu manaya geliyor. Hazreti Ömer Efendimiz döndü Abdullah İbni Abbas'a radıyallahu anh'a, dedi ki sen ne anlıyorsun bu sureden? O on bir on iki yaşında çocuk dedi ki onlara, ben dedi buradan dedi, ya da artık on üç on dört de olabilir o esnada, ben dedi buradan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatını anlıyorum dedi. Hazreti Ömer, Hazreti Ömer Efendimiz döndü o sahabeye dedi ki ben de dedi bundan bu kadar anlıyorum işte. Yani Allah'ın yardımı gelmiş, fetih gelmiş, insanlar İslam'a giriyorlar, sen istiğfar et, Allah tevbeleri kabul edendir. Vazifen bitti, gidiyorsun demek. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh böyle bir kimseydi. O Kur'an'ın tercümanıydı. Okuduğumuz ayeti kerimeye Abdullah bin Abbas radıyallahu anh verdiği mana nedir? Onu, onu söylemek için buraya kadar getirdim. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh bu ayeti kerimeye ne manası vermiştir? لِيَعْرِفُونِ, beni bilsinler, beni tanısınlar diye yarattım onları. Ki o hadisi kutsi olarak naklettiğimizde bu manayı söylüyor. Ben gizli bir hazineydim. Mevla kendine niye hazine diyor? İnsan hazineye meftundur da ondan. Şimdi desek ki filan yerde hazine var. İnsanlar da onu hakikaten var olarak bilseler tamam. Curcuna kopar yani.
Evet.
Çünkü insan hazineye heveslidir. Mevla bütün kemal sıfatlarla muttasıf olduğu için e, bütün hazinelerin de sahibi o. İnsanın da neye hevesi olduğunu bildiği için yani bak önemli, çok kıymetli manasında böyle hazineydim diyor. İnsan bütün mahlukatı yarattım ki beni bilsinler. İnsan Allah'ı bilmek için yaratıldı.